Arkadaşlar herkese merhabalar. W124'teyiz. Yani zaman olaraktan söyleyeyim ama yayınlanma zamanı birbirine ne kadar yakın olur bilmiyorum. Bugün ayın 12'si. Benim arabayı alalı, bu arabayı alalı tam bir sene oldu. Ve yani bir sene oldu, akşamın olacak daha doğrusu. 23.000 küsür. 23.000 orada, 24-25.000 kilometre yol yapmışız arkadaşlar. Tam bir sene içerisinde bu araçla. Ve şimdi ayın 12'si ve kış geldi. Artık kış lastiklerimizi takma zamanı geldi. Şimdi kış lastiklerimizi arabamıza aldık ve sürmeneye geçiyoruz. Çünkü lastiği taktırdığımda rota ayarlarına da girmek istiyorum. Hepsini bir şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. O şekilde tamamlayacağız. Sürmene de bu sefer Ahmet abinin yanına geçmeyeceğim. Diğer başka bir abimiz daha var. O da işçilik olaraktan iyidir. Eğer ki müsaitse, yanında çok aşırı araba yoksa hemen değiştirip bizi göndereceğine inanıyorum. Dünkü Ford Transit videomu, yani Ford Transit videomu dün itibariyle çektim. Yani ayın 11'inde çektim arkadaşlar. Bugün de bunu çekiyorum. Bunu da öylesine bir yola çıktım. Baktım da biz şey yapıyoruz, ne derler ona, lastik değiştirmeye gidiyoruz dedim, bir küçük videoyu başlatayım. Hem de arabayı baktım ayın 12'si arabanın dedim. Hani yıllık şeyi dolmuş, bir yılı dolmuş. Ama zaman gerçekten hızlı geçiyor arkadaşlar. Yani bir yıl geçmiş bu arabayı kullanalı. Ve bir yılda biz bu arabada neler yaptık diyelim. Hazır burada muhabbet ediyoruz. Az sonra ışık yanacak bu arada. Sinyalimizi yakalım. En azından arkada direkt kenardan geçmek isteyen varsa biz engel olmamış olalım. Bir yılda arkadaşlar 3 defa motor yağı değiştirdik. Bu bir. Kardeşim uyuma da arkadaki insanlar da gitsin de Allah rızası için. Ya zaten ışığımız çok kısa süreli yanıyor. Yani arkada 3 araba zor geçiyor. Bir de geç şey yapıyorsun, hepten sıkıntı oluyor yani. Şimdi 3 defa yağ değiştirdik arkadaşlar. Şu şeyi bir de kapatayım, oradan ince bir cızırtı gelmesin. Şaft borusunun balansını yaptırdık. Köselelerini değiştirdik. Ve ortadaki bilyesini değiştirdik. Bujileri değiştirdik. Tüp beynini, tüpün arkadaki kazanını değiştirdik ama kazanı bizim isteğimizle değiştirdik. Yani normalde herhangi bir şeyde bir sıkıntısı yoktu. Zaten yeniydi. Tam geçen sene 10. aylarda falan bu adam değiştirmişti ama bagajda çok yer kapladığı için biliyorsunuz ben değiştirmek istemiştim. Haricinde bakalım, direksiyonu keyfi olaraktan değiştirdim biliyorsunuz. Bu orta konsolun bakımını yaptırmıştım.
Teybini değiştirdim. Teybini değiştirdiğimde fiyat farkını saymayabiliriz. Çünkü bunun üzerindeki Pioneer giriş seviyesi yeni Pioneer'lerdendi. Eski seri bir Sony aldım. Hatta üzerine para da aldım. Sonra onu sattık, bunu aldık. Bunun da fiyatını bayağı uyguna gelmişti. Yani çok fazla bir zararımız olmadı, onu söyleyebilirim. Başka ne yaptık biz bu zerzevata? Bakalım bakalım bakalım, film çektik. Neydi bu filmin ismi? Unuttum şimdi ismini. Neyse boş ver. Filmi en azından çektirdik. Irın gırın kaza, küçük kazaları saymadık. Onların masraflarını boş verelim. Yani hidrolikleri değiştirdik. Yani direksiyon hidroliğidir, fren hidroliğidir. Bunları biliyorsunuz ben zaten değiştiririm. Mecburen değiştiririm. Soğutma sıvısını değiştirdim. Ya arkadaş duvara mı gireceksin? Ya illa beni sıkıntıya sokacak ya. Neyse. Yani çok fazla bir şey yapmadık gördüğünüz üzere arkadaşlar. Balatalarını değiştirdik. Balata tabii ki yani balatadır, ne derler ona, hani hidroliklerdir, motor yağıdır. Bunlar zaten sarf, yani bunlar mecburen olacak şeyler ama değiştirdik yani. Ön teker bilyalarını değiştirdik. Doğru, ona şey yaptık. Ön iki tane rotilleri değiştik. Başka da bir şey yapmadık. Bu kadar. Ve bununla beraber yaklaşık 20 küsür bin, 24 bin, 25 bin kilometre yol yapmışız işte. Geceli gündüzü hiç durmadık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde dolandık. Bize bir dert tasa hiçbir şey vermedi. Bir eksikliğini göstermedi. Yolda bırakmadı. Bu şekilde yani keyfimiz yerinde. Şimdi lastikçiye doğru geçelim arkadaşlar. Ondan sonrasında muhabbete orada da devam ederiz. Rota ayarlarını yaparken, balansları yaparken, lastiklerdeki balansları yaparken bir de sibopları değiştireceğim. Arkadaki iki tane sibop lastik şişirmeye elverişli değil. Şu anda bir sıkıntı olmuş. Yani az ya da çok ne azaltabiliyorsun da çoğaltabiliyorsun. Leyla almışlar. Çok kaliteli oldukları için kaliteliklerinden dolayı elimizde kaldı. Öyle söyleyeyim size. Şimdi hele bir lastikçi abimizin yanına bir geçelim. Orada devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar lastiğin birini söktük. Sürmene'deyiz. Burada jantımızın durumu. Jantımıza şimdi yenisini koyacağız. Balata pislikleri bayağı var. Bakın Continental yazlık lastiğimiz yaklaşık 20.000 kilometre bunun üzerine gittim. Herhangi bir şekilde şu dengelemesinde bir problem gözlemlenmemiş. İçerisinde dışarısında bu da işte düzgün rota ayarı, düzgün hava basıncı ve lastiğin kalitesi arkadaşlar. Sonuç bu.
Şimdi bu lastiğimizi tamamen kenara koyacağız ve Petraslarımıza devam edeceğiz. Petras'ın da dişleri bu şekilde arkadaşlar. Bunu zaten çok az kullanmıştım. Olduğu gibi duruyor. 2023'ün ortası falan olması lazım. Bu yanlış bilmiyorsam. Burada bir yerde yazıyor aynen. 2023'ün neredeyse sonlarıymış. 2024 sayılır yani. Yani tazecik lastik. Burada da alt takım isterseniz beraber bir inceleyelim. İşte burada şeyi değiştirmiştik. Bilyeyi değiştirmiştik. Burada balatayı değiştirmiştik. Balatanın durumu gayet iyi. Şu an gözükmüyor ama orada şuradan balatanın durumu iyi. Amortisörler zaten sarkık olarak değişmişti. Şu köpüklerin durumu iyi. Bu köpükler önemli. Tabi bu yaylardan yana biraz bence sıkıntım olabilir. Yani yaylar ömrünü yitirmiş mi yitirmemiş mi onunla alakalı bir bilgimiz yok. Yakın zamanda şu burçları değiştireceğim. Yani şu iki tane burada var. İki tane bunlarda var. Çok da pahalı bir şey değiller ama gıcırtı sesi yapıyorlar. Onları değiştireceğiz. Onları ben bile değiştiririm yani. Bunu havaya kaldırabildikten sonra şu tamponumuzun haline bakar mısın? Yeni tampon almışım. Bizim sevgili ustanın keyfini bekliyorum. İnşallah değiştirirse o tamponu. Bir de şuraya şu çamurluk oluyor ya, onlardan almayı düşünüyorum. Yani şu taraf çok fazla fuzuli çamura tabi tutulmaması açısından bence hem de görünüş olaraktan da daha derli toplu olur arkadaşlar. Yani bugün burada 8 derece var ama yarın ve cumartesi günü kar beklendiği için hem işimizi garantiye alalım dedik hem de bu araba öyle ya da böyle şimdi Ale grubu ait şirket aracı, yani bir şekilde şirket aracı olduğu için de lastiklerimizi değiştirmemiz lazım. Hem güven açısından hem de mecburiyet açısından bu seneye devriyesinde arabanın lastiklerini değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi balans olayında ben size tekrar çekim yapacağım. Bakın balanslar bizim jantta bayağı düzgün çıkıyordu. Yine çıkacak mı onu göreceğiz hep beraber. Arkadaşlar lastiğin ikisi de değişti. Şimdi birincisinin balansını soktuk. 30 gram falan bir yamukluk çıktıydı. Onu düzeltti. Bu da diğer taraf. Bakın 10 numara duruyor. Tüm boşlukların şeyi aynı. Hiçbir şekilde bir tarafta yeme yok. Şimdi bir balansa soksun bakalım. Bu da 30-40 gram çıkıyor. Daha mı fazla çıkıyor bir görelim. Bakalım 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 ne diyor. Okey de uğraştırma bizi, hadi tosunum. Yani 30 grama 40 gram çıktı arkadaşlar bu sefer. Şimdi makineyle rahat bir şekilde tam ince ayrıntıyla yapabiliyorlar. Şimdi bakın bu tarafa kış lastiğine döndürdük.
Şimdi arkalara geçeceğiz. Arkalarının siboplarını değiştireceğiz arkadaşlar. Onlarda sıkıntı var. Bu arada arka tarafta tüpün deposu değiştikten sonra hani 4 lastiği birden sokabildim. Normalde eskilerle bir lastiği bile sokamıyordum o büyük tankla beraber. Ama şimdi bayağı bir rahat oldu. Şimdi bakın tekrardan girdi. Ve neredeyse az kaldı. Yarı yarıya tamamdır. Şimdi burada işlem bittikten sonra bir rota ayarını deneyeceğiz arkadaşlar. Bu da makinede. Bu arkadaşın rota ayarı gerçekten çok ince ayrıntı. Çok fazla ince ayrıntıya dalıyor. Yani benim de istediğim o zaten. Böyle kabalama hani bir şeylere elliyormuş gibi yapıp da parasını 2 dakikada alan adamlardan değil. O yüzden dolayı da zaten çıkıp buraya kadar geldim. Normalde Araklı'da da birçok yer var. Ama hani rotçu Araklı'da yok. Ama rotçu olaraktan da çok başarısız insanlar da var. O yüzden sebep burayı tercih ettik. Yani şimdi dönüyor. Ve okey. Bu tarafta da yine balatamızın durumu ve alt takımımızın durumu gayet başarılı bu arada arkadaşlar. Şimdi şeye de bakıyorum. Yani çizikler tabii ki olacak. Şöyle yakınlaştırayım. Ama yüzey düzgün yani. Yüzeyde herhangi bir şeylik yok. Şurada çok az bir şeycik var. Şurada da az bir şeycik var ama sayılmaz. Arka tarafta aynı şekilde. Gayet güzel. Yine amortisör kütüğümüz gayet sağlam. Yaylar bilmem neler onlar bunlar herhangi bir sıkıntı gözlemlenmiyor. Evet. Gayet başarılı gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu tarafında lastiğini bir bağlasın abimiz. Geçelim ondan sonra arka tarafa. Ondan sonra bir yola çıkalım bakalım arabanın gürültüsü değişecek mi değişmeyecek mi bir görelim. Arkadaşlar şimdi arka taraf söküldü, gelin hep beraber bir de arka disk ve balataya falan bakalım. Şu karışıklığa bak arkadaş, her yerden kol bacak çıkıyor lan. Rahatsız mısınız arkadaş? Neyse niye gözükmüyor lan? Şu ışığı yakıp hemen devam edelim. Evet, şimdi ışığı yaktım. Evet, balatamız bayağı var. Nereden baksan bir santim falan. Gayet güzel. Şunun zemini bayağı bir düzgün. Ya bu adam hakikaten birçok şeyini bence değiştirmiş ya. Yani balatası, diski bilmem ne her şey sapasağlam duruyor. Yani şu burçları falan filan her yerde bir burç bir şey var. Amortisör zaten Maysan olarak değiştirmiş. Maysan yerli olması lazım. Yaylar falan güzel. Yani 10 numara. Burada değişeceğim şey şu fren hortumları olacak arkadaşlar. 4 fren hortumunu da değişeceğim. Ondan sonrasında da bir şey gözükmüyor gördüğüm kadarıyla. Gayet başarılı. Gayet başarılı. Şimdi arka tarafı söküyor ustamız.
Sökme işleminden sonra arka tarafı da halledeceğiz. Bakalım diş derinlikleri arkalarla önlere bir kıyaslayalım bakalım. Arkadan çekişti ama onu da görmüş olacağız. Yine bu lastiklerimizi takacağız. Balans olayına da şimdi bakarız. Şu gördüğünüz Polo'dan arkadaşlar bizde 2000 yılında klasik olan modeli vardı. Yani uzun modeli. İçi büyük ihtimalle aynısıdır ama yok, bunun modeli biraz daha yüksek sanki. Evet, bundan. Aynı içi bundan da. Güzelmiş. <laughs> Ama ufak, bayağı ufak bir araç. Bayağı ufak ayak yani şuna baktığın zaman ekrana tam sığıyor. Aynı şekilde dönüyorum. Şöyle aynı hizada bayağı fark var yani. Ama o tam şehir içi arabası. O tam şehir içi arabası. Bunlar neymiş? Road Performans gürültü lastiği. Bunlardan vardı bende. Bunları direkt satmıştım. Evet, üçüncüsü geldi. Ölçümü yapalım. Alalım şunu. Şu kadar dış derinliğimiz var. Buna göre kıyaslayalım. Bundan aynı. Neredeyse.
Abi bir rot balans yaptıracaktık. Yapabilir miyiz?
Evet. Bunda boşlukları aynı arkadaşlar. Boşlukların aynı olması gayet güzel. Gayet başarılı. Evet. Şimdi diğer tarafa geçtiğimizde ve rota girdiğimizde tekrardan size çekim yapacağım arkadaşlar. Ve dördüncü arkadaşlar. Geldik bu yana, hemen bir kontrol edelim. Ben her zaman kontrol ederim. Hazır böyle açıkken kontrol edeceksin. Bunun kiler de iyi. Evet. Bunda da nereden baksan, pardon. Ben kendim bakarken size göstermiyormuşum. Nereden baksan bir santim var. Şurası zaten gayet güzel. Tabi arka tarafını görme şansım biraz zor. Ses çıkartacak bir durum var mı? Yok. Amortisör üstteki plastiği iyi. Herhangi bir yerde bir sıkıntı burçlarda muşlarda var mı? Bakalım. Yok. Evet. Gayet güzel. Gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şimdi o lastiğin balansını yapıyor. Kaç gram çıkmış orada? Ama bu bayağı az. Okey, 5 gram. Evet. O taraf daha düzgün. Bu lastikte bir sıkıntı yok. Arkadaşlar geri dönüşe geçtik. Lastiklerimizi bagaja attık. Lambalarını da yakalım. Ne var orada?
Evet, şimdi yola devam edebiliriz. Taş bir şey mi var lan orada? Neyse, geçtik bir şekilde. Bu adam içeri mi dönecek acaba? Bakalım. İleri gidecek. Tamam, bir sonra lan Toros. Toros'un ağzını burnunu ezmişler arkadaşlar. Şimdi çıkalım yola. Ya kış lastiklerini biraz geciktirdik bu arada arkadaşlar. Yani normalde bizim 12. ayın başında bu lastikleri takmamız gerekiyordu şirket olaraktan. Normalde de aslında gerekiyor çünkü biz bayağıdır 10 derecenin altında araba sürüyoruz. Biliyorsunuz 10 derecenin altında, hatta 8 derecenin altında diyelim biz ona. Artık lastikler özelliğini kaybediyor. Yani gerçek performansını veremiyor. Fren performansında, viraj performansında falan. Ama bir şekilde iş yoğunluğundan dolayı onu yapamadık. Şimdi değiştirdik. Şimdi tabi lastikler uzun süre kullanılmadığından dolayı büyük ihtimalle bir küçük bir gezme yapabilir. Onu da inşallah alıştıracağız. Biz de zaten bundan sonra durmak yok. Artık 5. 6. aya kadar lastikleri kullanırız. Ondan sonra tekrardan kontinentallere, yazlıklara geçeriz. Şimdi buradaki arkadaşı da iki tane YouTube sayfasına abone ettik arkadaşlar. Hem bu Mercedesi Seven Adam hem Mert Otomotiv olaraktan. Bize gelecek olan yeni cihazları bekliyor. Oraya gelen birkaç müşteriyle de konuştum. Hakikaten herkesin de isteği bu yönde. Yani bir an önce bir yer aç, gelelim bir bakalım. Artık yeter. Yani sorunumuz bir türlü bitmiyor. Sürekli bir şeyler değişiyoruz. Sürekli bir şeyler ediyoruz gibisinden. Bakalım. Ya işte yer olayı işin en sıkıntı kısmı biliyor musunuz arkadaşlar? Yani reklam kısmını hani bir şekilde hallettik diyelim. Malzemeleri hallettik. Kendimiz zaten bir şeyleri biliyoruz, ediyoruz, gidiyoruz ama yer kısmı sıkıntı şimdi. Yerde ne yapacağım onu bilmiyorum. Ya Sürmene, Araklı, Yomra, işte sağa sola her tarafa bakıyoruz. Biraz bizim işe uygun olması gerekiyor. Yani çok sanayinin içerisinde de olabilir. Dışarıda olsa ne olur onu da bilmiyoruz. Sonuçta biz tamir işine girişmeyeceğiz. Tutup da arabanın motorunu aşağı indirmeyeceğiz, bir şey etmeyeceğiz. Biz sadece halka çalışacağız aslında. En çok halka çalışacağız diyebilirim yani. Vatandaş gelecek, aracın derdini tam anlamıyla öğrenecek. Ona göre tam anlamıyla sadece onu değiştirecek. Yani misal söylüyorum. Bizim geçenki olayımız. Yani orada bizim Habil Usta'nın herhangi bir art niyeti yok. Sadece hani görünmeyen bir yerde olduğu için o hava kaçağını mecburen hani dedi ki en son, çünkü turboyu biz revize ettirdiğimiz için araba kendini korumaya alıp duruyor. Borudaki kaçağı da görememiş. Sonuçta borudaki kaçak o kadar sıkıntılı bir yerde ki yani özellikle aşağı yatacaksın. Özellikle orada durup orada motorun sesini uzun süre dinleyeceksin ki anlayabilesin yani. Çünkü öbür türlü imkansız.
Ne oldu? Biz şimdi Trabzon'a o gün gidebilirdik. Yani haklı olarak dedi ki sen dedi turboyu yeni yaptırdın Hasan dedi, biz daha fazla kurcalamayalım yalandan yere. Bir turbocu baksın dedi. Hani Westgate'den bilmem nesinde bir sıkıntı vardır, belki bir takılma vardır dedi. Kendisi en azından bize bir şey söyler, ona göre bir hamle yapar zaten kendisi yapar dedi. O sayede ben Trabzon'a o gün gitseydim zamanım kaybolacaktı, yakıt harcayacaktım. Belki turbocu arkadaş da hani ne olduğunu anlayana kadar bir şeyler yapmak zorunda kalacaktı. İşçilik maliyeti doğacaktı. Hep sıkıntıydı ama biz ne yaptık mesela? O makineyle beraber o işi çözdük yani. Sıkıntı da olmadı, güzel de oldu yani. Baktık ilk önce borudakini gördük. Borudakini hallettikten sonrasında diğer taraftakine de gözümüz kesildi. Diğer taraftakini de hallettik. Hatta ikinci el çıkma aldık. İkinci el çıkma aldığımızda bizim Ümmet ustamız vardı. Zamanında başka bir arabadan sıkıntılı diye çıkartıp yenisini taktığı intercooler'ı taktık arkadaşlar. Testini yaptık, dedi ki bunu deştirttirmişti ama bize dedi bunun sağlam olduğunu düşünüyorum dedi. Eğer ki istersen dedi testini yapabilirsen dedi sana hani güzel fiyattan verebilirim dedi vatandaş, kullanıcı, minibüsçü arkadaş. Aldığım bu makineyle beraber onun da testini yaptım. Baktım sağlam. Herhangi bir yerinden kaçırmıyor, etmiyor, gitmiyor. İşte ben dedim ki kardeşim tamam ver. 2000 liraya da onu almış olduk arkadaşlar. Gayet uygun fiyattan. Ondan sonrasında adamı geçebilir miyim? İşimizi gördük. Zaman kaybımız da olmadı. Yani biz şimdi o borudur bilmem nedir onları değiştirirken o parçalar gelene kadar arabayı yine kullandık. Araba elimizden gitmedi. Ben yine dükkanda çalıştım. Yani bize engel olan bir durum olmadı yani. Ama öbür türlü olsaydı problem olacaktı. İşte bu tarz şeyler önemli. Yani vatandaş geldiği zaman hani belki fren hidroliğinin, belki frenini kötü tutuyordur ama kötü tutmasının sebebini balatalardan zannediyordur. Belki borulardan bilmem nereden bir yerden düşünüyordur ama belki fren hidroliğinin içerisindeki su buharı %2'nin üzerine çıkmıştır. Belki %3, %4, %5'tir. Belki yanlış yağ koyulmuştur. Yani her şey olabilir. O yüzden dolayı bu yeni işteki yapacağım olay çok önemli arkadaşlar. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hem kendim açısından hem ihtiyacı olan herkes açısından arkadaşlar. Geldik Araklı'ya. Arabamız gayet güzel gidiyor şu anda. Herhangi bir şekilde balans yok. Çok güzel balansını yapmış arkadaşlar. Rota girecektim. Rota girmedim. Şöyle girmedim.
Benden rica ettiği için girmedim. Dedi ki bugün dedi Perşembe. Bugün dedi bayağı bir kalabalık olacak dedi. Tekim dedi. Şu hani kıştaki araba yoğunluğu bitsin dedi. Hani şöyle bir 10-15 gün sonra gel dedi. Beraber rahat rahat uğraşalım dedi. Yapalım dedi. Hani rota ayarını güzel cincik gibi yapalım. Sen de güzel bir şekilde kullan dedi. Biz de tamam dedik, yani ne olacak. Sonuçta şu anda bir sıkıntımız yok. Lastiklere de baktık. Lastiklerin yemişlik oranları gayet güzel. Birbirinin tıpatıp aynısı. Bir problem gözükmüyor yani. Gayet başarılı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Burada hani sizlerle beraber lastiklerimizi değiştirdik. Lastiklerin derinliklerine baktık. Disklerimize, balatalarımıza baktık. Alt takımı kontrol ettik. Şuradan geçerken hep böyle içimden farklı farklı şeyler geçiyor ama işte böyle dışarı vuramıyorum. Yapacak bir şey yok. Siz anladınız ama. Ne demek istediğimi anladınız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Yeni cihazlarım geldiği zaman diğer YouTube sayfamızda bu cihazları yayınlayacağım. İlk önce kendi araçlarımda kullanacağım, yayınlayacağım. Ondan sonrasında da ihtiyacı olan herkese çok fazla uçuk bir fiyat olmadan hizmete sunacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, yani cihazlarımız farklı, hiçbir yerde yok ama hani fiyatlarımız da ona nazaran uçuk olmayacak yani. Olması gerektiği gibi kimsenin canını yakmadan sadece iş görmek babında güzel bir şekilde fiyatlandırmasını da yapacağız arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Yani sizlerle beraber bu saatten sonra sanırım hem bu YouTube sayfasında hem de diğer sayfada çok canlı bir kış geçireceğiz. Çok böyle sürekli arabalarla uğraşacağız. Sürekli araba videoları olacak. Bence güzel olacak yani. Sizlerin de hoşuna gideceğine inanıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.